Doğukan Adalın Sunucusunda en iyi olmaya çalıştığımız seride 4.
Hey.
bölümdeyiz. Önceki bölümde bize siege açanlardan intikam almıştık ve en sona Doomsday bize siege açıp bizi ulusuna katmıştı. Ve ondan sonra tekrar eski ulusumuz olan Şangay Birliği'ne katıldık. Kusura bakmayın, birazcık hastayım. Bu videoluk böyle olacak çünkü bu videoyu yetiştirmem gerekiyor. Veya Lucifer gibi düşüneceğim. Hastalık diye bir şey yok oğlum ya. Ben hasta falan değilim ya. Oğlum para bug'ı buldum. Sen şimdi bu altınları bana sattın ya.
He.
Ben şimdi bu altınları sana geri vereceğim. Sen yukarıdan bir daha bana satacağım. Senin sonsuz paran olacak.
Tamam ver bakayım yere. Ya akıl fikir ver yarabbim ya.
Çek. Sen Kalarata'yı açtın. Kalarata'ya bir daha uğramadın bile değil mi? Ölüyorum. Ölüyorum chat.
Delisin galiba.
Bir tık aksiyon. Ben buradayım beyler, bayrak kasıyorum. One minute, one minute.
Halim burada ölür beyler, ben size söyleyeyim.
Sen alemi ne sandın oğlum? Ben çıkmıyorum ki buradan. Ben bayrak kasıyorum.
Yolunu yer. Aptalın teki bütün elmaslarımızı harcıyor. O gerizekalı kendini biliyor.
Abi elmas yok ya.
Ben gittim yine bizim adama daldım ya arada.
Ya kazmam kırılacak ya. Allah hiçbir elmas yok. Oo. Çok iyi.
Hacı eğer bizim tohumun altına bakıyorsan bizim tohumun altı bomboş. Çünkü ben...
Aha atıyorlardı seni az kalsın.
Ah!
Yapayalnız kalacak.
Aha attılar. E kontrolcü gitmedi.
Gitmez.
Nasıl dövüyor lan adam seni?
Adamda şey var oğlum ya. Aşırı kanser.
Ne?
Dikenler var adamda.
He. Zırhını kırıyor gerizekalı.
Evet, kendi zırhını kırıyor. Beni unuttular ha.
Oğlum ben şu an değil, bekle dur.
Allah'ım karambol aldılar beni.
Ne oğlum, niye kimse sizden yok lan sana yardım eden?
Bilmiyorum.
Manyak savaştayken kaçtı böyle.
Ben alacağım ki orayı. Alacağım ki ben burayı. Ben alacağım ki buraya.
Yapılı bitecek salan şimdi.
Yo, 40 saniye bekle, 40 saniye boyunca dayanırım ki.
Tamam işte bitecek, yapılın kalmayacak.
Niye korkuyorum ya?
20 saniye. Yürü git lan. Gelme, gözüm görmesin seni. Hadi yallah. Aldım lan.
Başlamak istiyorum bir elmasla.
Aldım lan.
Nasıl başlayacağım? Bağış.
Gel.
Helal olsun. Hadi be ifşa aldık.
Diğer 4 kişi var. Buradan bana.
Adam baltayla oynuyor oğlum. Karı gibi ya.
Ben izliyorum.
Şimdi buna da diken basacağız.
Sen niye diken basıyorsun oğlum?
Dikenleri basacağım oğlum. Sana ne la? Salağa bak. Sana hesap vermek zorunda mıyım ben?
Allah ender pearl attım adama.
Oo.
Kestim lan birini.
Siz beni dinliyorsunuz, susturdunuz.
Duyuyorum şu an.
Beni bunlar dinlemiyor, susturmuş.
Daha duyuyorum.
Susturdum siz beni.
Öldüm ben de.
Bak manyak var şurada. Şu manyağı takip et.
Ben Efes'te benimle konuşmadığı sürece bir daha bu oyunu oynamam.
O zaman Efes'in sana bir cevabı var. Ne diyor biliyor musun? Kötü çocuk sokakta ve tuttu çenesini.
Halmisty. Halmisty'nin bir mal olduğunu düşünüyorum.
La geplere bu adam aldı. <laughs> O adamın üstüne 15 güç kullandık. Adam bana verdiği parayla burada kumar oynayayım mı?
Oynasana lan adamın parasını bir daha katla, adamın parasını çal.
Şimdi buraya mı atıyoruz?
15.000 adalyum çekilişim bu ne oğlum, yalan.
İşte.
Oo, bakır kazandım. Ama
Bu adamlar bayrağa gelmiyor.
bozuldu.
Çık. Savaş yok.
Aa, altın verdi. Dur bir daha bir daha. Bir. Blok verecek mi bana? Bir. Bu dolandırıcılık ha. Bak. Günde 10 stack altın geliyor reklamla mı? Beyler kumar dükkanı açıyoruz. Bir altın blok ile çok altın blok mu? Atacağım lan.
Dolandırıyorlar oğlum bunu ya. Züptü bir şey söyle, dolandırılıyor yine.
Hacı adamın parasını adama geri veriyorum. <laughs> Allah Allah, bir şey olduğu yok.
Halim, dolandırılmak istiyorsan dolandırılma.
Kazandım. Katladım ben. Katladım.
Yani dedim ki ben de CZN Burak'a geliyorsan bu burgeri yiyeceksin. Ne drama yaptın, atla artık ya. Ölmedin işte.
4 kalbim gitti. Adam buraya tekrar... Bu ne oğlum? Tamam işte dışarı çıksanıza. P4 giy gel adam gibi 1v1 diyor.
Şimdi çok şey.
Bugün çok kötü bir şey oldu ve Şangay Birliği çöktü. Ve ben de kendi ulusumu kurmaya karar verdim.
Şimdi ne yapacağız?
Kendi Şangay'ımızı kuracağız ama Şangay olmayacak adı.
Hadi be.
Şöyle hediye mi hatıra mı diye soralım da boşu boşuna kullanmayalım.
Ne yapıyorsun?
İyi, adam bana mızrak attı, al senin dedi. Kalradya.
Federation of Calradia. Niye dümdüz Calradia değil? Calradia Federasyonu ulusunu kurdun oğlum sen şu an.
Günlük kira 150. Fuck nigga. Bu vergileri falan nasıl ayarlayacağız?
Spotify dinlediğin için teşekkürler.
Ne oluyor lan?
Ciddi.
Adamlar bize siege açacakmış bak. Legends ulusu siege açacakmış. Hacı bir şey diyeceğim.
Mert nerede lan?
Bu Legends iyi mi?
Ulus mu soruyorsun?
Evet, Legends.
Legends nere lan?
Bilmiyorum, adamlar geldi yayına şey diyor.
Jester'ın şeyi.
Legends ulus selam var, no name'ler falan diyor böyle adam.
Kanka biz dövdük bunları ya. Bunlar mı size türeme diyor? No name diyor.
Evet onlar diyor.
Siktirsin gitsinler kanka ya.
Efe sattı ama bize ha, haberiniz olsun.
Efes'i niye sattı?
Gelmiyor adalanca sarmıyor diye.
500 anlatalım mı?
Ya portal.
Aksiyonlu bir haklı çocuk.
Yani aksiyon döner aslında.
Siz en son en aksiyonlu ne yaşadınız mesela amına?
Mert de vardı hatta. Ne oldu? Oğlum kafama şimşek düştü lan.
Biat basmıştır biri.
Oo, ne oluyor?
Biat 2 kanka, benim arkadaş basıyor büyük ihtimal.
Ben sizden bir şey istedim.
He, Yavuz basıyor.
Benim abi bu ne ya?
Yok, burayı görmedim. Burayı bilmiyorum.
Burası kocaman lan.
Bak hatta şurada gizli bir yer var. <laughs> Neredeydi o gizli yer?
Ha, artık oranın gizliliği kalmadı bak gel. Orayı bilmeyen yok artık. Mert artık o kadar umursamıyor ki açık bırakıyor buraya muhtemelen.
Oğlum bu çocuk altınla bunu buraya çekiyor.
Harbi.
Oğlum para. Oğlum para.
Adam kesmeye gidelim mi?
Bak gelmiyor. Ha geldi. Adam keselim olur.
Millet eşyalarına gitmem.
Ben o zaman adam arıyorum şimdi map'ten bakarak.
Bir yere siege açabiliriz. Yani olabilir, güzel olur.
Açabiliriz. 52 dakika var. Bugünkü son oturum ama.
O zaman girdik, aldık, çıktık.
Ben bu sezon başladım kanka adala.
Tamam, kimi açalım?
Bilmiyorum. Birini açalım.
Bence şu an aktif olan birilerini açalım. Eğlence çıksın.
Evet.
Ben map'ten direkt adamları tıklayarak bakacağım o zaman.
Bir pompalamasınlar da.
Legends açalım mı?
Olabilir. Legends'larda aktif varsa orayı açalım mı?
Sen sesli mi lan? Açın kanka, patlatın orayı.
Aktif yoksa açmayalım mı?
Aktif kanka onlar şu an değildir ama mutlaka aktif olurlar bilginize.
Bu Legends V1'de Ulus'ta 9 kişi aktif. Onlardan birini açalım mı?
Açalım. Onlar chatten bizi atar gider yaptı.
Kendimize. Kanka biz buraya nereden siege açsak olmayacak ki. Adamlar düzlememiş.
Kankam.
Oo.
Açtım.
Efegus.
Efendim.
Kuvvet içi oku var bende.
Zorlandığım zaman Siege'e iki tane Nesret adam çekerim, alır Siege'i kanka. Yaz MSG'den adamlar gibi.
Tamamdır. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Gelsinler gelsinler bakalım.
Yapmadık mı biz zaten?
Kim attı onu amına?
Kanka adamlar çok kötü oynuyor ama çok fazla kişiler.
Kanka bir dakika bir dakika bir dakika.
Kanka biz de bir yerde toplanalım, öyle gidelim.
Bir şeyin arkadaşlar olabilir mi?
Beyler ben.
Bak bak kaçmaya çalışıyor direkt. Zaten fazla kişisiniz. Ne kaçıyorsun ya?
Kanka gelsem gelebilir miyim acaba? Bir dakika bekle.
TP at bizde.
Bir dakika bekle. Oyuna şey giriyorum.
Diyorum.
Hayır, adama kuvvet ok attım.
Savaştayım. 3 saniye bekleyin. 3 saniye bekleyin.
Attım kanka.
Ya bana bu sormalı kılıcı kim vermişti ya?
Tamam. Herkesi kabul ettim. Herkesi kabul ettim. Kestim birini, kestim birini. Aptallar ya.
Bağırma Efe.
5v1 alamıyorlar ya.
Deat. Kim açtı siye sana?
Daha 5v1 alamıyorlar.
Hacı burada bana...
No name'lere bak.
Ölüyorum kanka, 3 ve 1 yiyorum. 3 ve 1 yiyorum.
Son Peaceful'a gitti ya.
Ben de. Şu an 1v1 de.
Ay sokacağım böyle.
Ya siz
Efegus geldim.
Ama bu I can see.
Bayraktakilere dalın full kanka. Aşağıya atmaya çalışın.
I can see.
Ha?
Bu Mert'in.
Tam çıkma şeyini söyledin.
Beyler Laizo'ya
<laughs>
<laughs> Şu kim ya?
dalın. Laizo'ya dalın. Kestim kestim. Birini daha kestim. Kaç kaça yatıyorlar ya. Ne kadar no name'siniz kanka. Bu kadar da olmaz.
Ha no name'ler ya.
Bir ve kaç atıyorum burada? Laizo'yu kessenize. O bayrak almak üzere.
Liza mı?
Hadi mi Mert?
Lizo'yu ben uzaklaştırdım bayağı ya.
Ben şu Gökmen'e dalıyorum.
Ulus'tan çıkma komutu neydi?
Ne?
Nelly.
Bir tanesi yatırdım.
Hayır, kılıcımı attım yere.
Var.
Tamam aldım. Oğlum bunlar bayrak alamamış.
Evet.
Tamam bu saatten sonra da alamazlar ya.
Kanka bu kadar çok kişi nasıl bayrak alamadılar ya?
Evet diyor Sanki aynı Erkos ya.
Gerizekalılara bak.
Kanka şu Aspex'i çağırsana ya.
Kalkan kırıyorum onun.
Kudret gel.
Adam hit atamıyor oha ya.
Sana kılıç şu adam, aa ben dün adam kesmiştim ya, 4 tane.
Adam benim kalkana spam atıyor bildiğin.
Kırma Halil, niye kırdın ya?
Ben bir de
Beyler İp ip atıyor.
Gel buraya.
Şuna bana yardım.
Kanka Yavuz şu ikisini
haberiniz olsun. Ben öldüm, haberiniz olsun. Öldüm evet.
Ben niye burada?
Biri beni TP'leyebilir mi?
Halmisty.
1 ve 3 doluyor adamlar yine ya.
Beni tonla
Bir şey yapamıyorlar.
Bana
Hiç muhabbetleri varmış ben duyduğum bir yerlerden.
Evet.
Adal'da. Şimdi dedim CJ gelmeden önce bir konuşalım. Kanka diyorum ki çek beyazı, uğraşmayalım. Ne diyorsun?
Ben beyaz çekmem.
Klanı duymuş muydun daha önce?
Doomsday'den miydin sen?
Hayır. Biz direkt Adal'da yokuz. Siege'lik geleceğiz gelirse.
Halmisty abi bir şey diyebilir miyim?
He.
Abi benim tonunu al. Ayaklarını yalayım, tonunu al benim.
Ya Yusuf adam mal mısın oğlum sen?
Abi ayaklarını yalayım al abi.
Siege'de uğraşacak olsak her türlü kazanırız zaten.
He.
Ama Adalı da oynamıyorum aktif olarak. Diyorum ki hiç uğraştırmayın. Bitsin hiç kapatın. Nasıl fikir?
Yok ya.
Sarmaz mı?
Sarmaz be.
İyiymiş.
Zaten eğlenmek için siege açtı adamları.
O zaman Şöyle diyeyim kanka.
Evet.
Maksimini çek yani. Bulduğun her adamı çek Siege'ine.
İyi tamam.
Hatıra duvarına hediye bıraksın dedi. Beyler bu ne?
Biat bırakacak herhalde. <laughs>
Bırak onu, vur, koy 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 oğlum koy güzel.
Ama biat. Aa kalkan mı bırakıyor? Ne bırakıyor?
Beklemedeyiz oğlum, hep beraber göreceğiz.
<laughs>
16 yaşında erkeğim, tanışmak isteyen MSG Insta veririm. Bu adam ne düşünüyor oğlum bu kadar?
Buraya koyacağım, abone olanlara gelen yok. Adamın yazdığını dinle. Merhaba, ben aslında 16 değil 14'üm, yalan söyledim velet demesinler diye. Mesajdan yazdı şimdi bana.
Efesti bu ne? Efesti bunu lütfen bana ver. Efesti bunu lütfen bana ver.
Dur Allah aşkına ne koydu? Ne koydu?
Lan.
Efesti bunu lütfen bana ver. Lütfen bana bunu ver.
Hayır bu Flama verilmez.
Kanka bunu.
Tam
Bu flama için çok bedel ödemeye hazırım.
o Efe Gustan iste. Ama bir netherite sete veririm. Kuyu.
%0.01 şansla. Ne aldı? Ne?
Asayım mı acı, şöyle mi koyayım?
As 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 koy koy koy. Ya as ya da koy, sen bilirsin.
Halmisty bir fotoğraf çekinelim mi?
Onu ne avradın? Epik durdu lan. Tam kalsın öyle.